Arkadaşlar merhaba. Bugün 31 Temmuz Çarşamba. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu sabah paylaşılan 4 haberi sizlerle paylaşacağım. İlki Yeo Teknoloji'nin yeni iş ilişkisi haberi. Burada rakam bayağı bir büyük arkadaşlar. Şirketimiz ile Türkiye'nin önde gelen demir çelik üreticilerinden Yazıcı Demir Çelik arasında lisanssız elektrik üretim yönetmeliğinin maddesi kapsamında proje geliştirme dahil anahtar teslimi güneş santrali kurulum hizmeti için 66 milyon dolar artı KDV tutarında sözleşme imzalanmış. Sözleşme kapsamında verilecek hizmetler tesislerin inşa edileceği arazilerin bulunması, kullanım haklarının alınması, çağrı mektuplarının alınması, ÇED raporlarının hazırlanması, imar süreçlerinin takibi, yapı ruhsatlarının alınması, izin ve ruhsatların alınması, güneş santralinin inşası, yüksek gerilim trafo merkezi ve enerji iletim hatlarının yapımı işleridir. Avrupa Birliği'nin karbon nötr politikaları doğrultusunda demir çelik sektörü paydaşlarının karbonsuzlaştırma stratejisine önemli katkılar yapacak olan projelerle müşterilerimizin karbon hedeflerine katkı sağlayacağız. Şirketimiz müşterilerinin mühendislik, tedarik ve kurulum hizmetlerinin yanı sıra doğru projelere erişim için proje geliştirme süreçlerinde dahil edecek şekilde uçtan uca hizmetlerle katma değerli çözümler sunmaya devam edecektir denildi arkadaşlar. Yani 66 milyon dolar, bunu yaklaşık 33'ten çarpsak 2 milyar 178 milyon TL yapıyor. Yeo Teknoloji'nin bu sabah paylaşılan haberiydi bu. Diğer sizlerle paylaşacağım haber Euro Capital Yatırım Ortaklığı AŞ'nin bedelli sermaye artırımı ile ilgili SPK'ya yapmış oldukları bir başvuru var. Rüçhan hakkı kullanım oranı burada %200. Şirketin mevcut sermayesi 20 milyondan 60 milyon TL'ye çıkacak. SPK'ya da 26 Temmuz 2024 tarihinde başvuru yapılmış. Diğer haber Eurotrend Yatırım Ortaklığı AŞ'nin yani ETYAT'ın haberi. Burada da bedelli sermaye artırımı ile ilgili SPK'ya yapılan bir başvuru var. Burada da oran %200 arkadaşlar. Yine mevcut sermaye 20 milyondan 60 milyon TL'ye çıkacak. SPK başvuru tarihi 26 Temmuz 2024. Diğer haberde Euromenkul Kıymet Yatırım Ortaklığı AŞ'nin hissenin kodu EUYO. Burada da yine bedelli sermaye artırımı, rüçhan hakkı kullanım oranı %200, 20 milyon mevcut sermaye 60 milyon TL olacak. SPK'ya 26 Temmuz 2024 tarihinde başvuru yapılmış. Bu 4 haberi sizlerle paylaşmak istedim. Gündemle alakalı önemli gördüğüm haberleri paylaştığım bir video oldu bu sabah. 7 yeni bilanço açıkladı ve 3 hisseye tebliğ getirildi ve gündemi ilgilendiren önemli gördüğüm Haberleri sizlerle paylaştığım videoda şuydu arkadaşlar. İsterseniz bu videoyu da kanaldan izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.